Evet Şahin Efendi, şu anda çekim başladı.
Vallahi askeri tesislerimle yapmış olduğumuz en zor işlerden birisini şu anda icraat etmek durumundayım.
Şu anda ustayla röportaj yapıyor. Ustadan değerlendirmelerini alıyor. Ustam nasıl geçti işiniz?
Vallahi pek sağlıklı geçtiğini diyemem. Tam dolgu 3,5 metre, 3,75 metre, 370, 3 metre 75 santim derinlikte olan iş çok güç şartlar altında yapıldı. Hala da yapmaktayız. Allah izin verirse bugün bitirdik.
Kaçlık boru döşediniz ustam?
250'lik boru döşedik.
Kölge boru mu ustam?
Torika orijinal boru.
TN8 mi ustam?
TN8'in tam orijinali.
Eline sağlık ustam. Kolay gelsin.
Tamam.
Allah hayırlı işler versin.
Teşekkür ettim.